Hı. Çok yorgunum. Saat kaç? Daha akşam. Ha, oo, bayağı geçmiş ya. Sen de uyan. Heyo. Uyan. Mike. Lan ne oluyor? Gel.
Gets kick.
Yeter, çok fazla geç. Ne? Ben işe ge... Senin işin mi var? Doğru. Neyse. Çekil de üstümü giyineceğim. Canım üstüm. Ben de giyineceğim, ne var? Canım üstüm. Sus bir. Geç. Hadi sen kahvaltı hazırla, ben çocukları uyandırıyorum. Tamam. Gel. Oğlum günaydın. Günaydın anne. Bir dakika. Anne ben aşağı ineyim mi? Hayır, gel oğlum. Kızım hadi uyan. Uyanmayacağım. Uyan. Uyandım tamam. Ne giyeyim? Kızım aynı üstten niye senin iki tane var? Ne bileyim anne, şişeceğim şimdi. Anne ben şunu giyeceğim. Tamam kızım gel. Evet gelin çocuklar. Günaydın. Günaydın anne. Bunu demiştim zaten. Pardon. Siz şimdi geçin yerlerinize. Hı, geçtim. Bakalım bakalım. Meyve suyu, meyve suyu, ne ya? Meyve sularınızı. O ne demek? O nasıl bir cümle? Meyve sularınızı. Ha. Aa, evde yemek yok. Ne yapacağız? Alışveriş, alışverişe çıkalım. Tamam.
Anne ayrıca bize yanlış tabak vermişsin. Biliyorum oğlum. Gelin hadi. Şu çöpü de neyse sonra atarız. Hadi gelin çocuklar. Çıkalım mı? Hı hı. Bir de, bir de ayrıca eve de takım alıyoruz. Mobilya takımını. Yani daha çok yastık falan alıyoruz, tamam mı? Şey var mıymış? Yokmuş. Tamam. Bir sürü güzel tablo alacağım orada. Not gelmiş. Neyse gelince okuruz. Hadi yürüyün gidelim. Evet çocuklar gün geldik. Kalp. Yıldız. Merhaba. Çocuklar inin kucağımdan. Anne ya. Şafi. Hadi gel ne alalım. Bunlar. Ay çok güzel bunların hepsi. Aynen. Ay ben bu ben bu dördünü alacağım. Ay ben de şu şu bir, iki, üç. Ay şu dondurmalıyı da aldım. Ayrıtılı, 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 ayrıtılı. Çok sevdim. Hadi gel. Anne bana şu kuşudan alır mısın? Olmaz kızım. Çok fazla pahalı. Olmaz. Tamam anne. Annem de gelmiş. Ve oğlum. Çok güzeller hepsi. Neyse. Benim daha burada işim var. Hadi bay bay. Bay bay. Ben de şuradan iki tablo alayım gideyim. Ay şu üç tabloya da bayıldım. Hangisini alsam? Üçünü de alayım mı? Bence üçünü de al. Ve bence de ama paramız yetmez ki. Aynen. Ay şu çok güzelmiş. Şunu alacağım. Bir dakika ya. Poşet falan filan yok mu? Merhabalar, şuna koyuyorum da yani. Pardon attığım için. Aa, beyefendi şey burada saatler falan filan var. Verin bana onları. Ben yastık bey. Bunu buraya koyduk. Tamam. Ürün burada rahatsız ürünüzdü. Evet ama sürekli niye paket oluyor? O böyle paketli paketli giriyor da siz bakmayın. Tamam. Çok güzelmiş.
Bunu da alacağım. Bu da. Bir sürü bir sürü çiçek. O da çok güzelmiş. Hepsine bayıldım. Şu donatlı saati alacağım. Çok tatlıymış çünkü. İnşallah çok fazla para tutmaz. Sana ne ya? Merhaba amca. Pardon enişte. Merhaba. Şunları alacağım. Ay çok güzelmiş. Ay çok güzel. Ay şunlar daha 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 güzelmiş. Anne bize şunlardan al. Tamam. Hepsini alacağım. Oo, ama bayağı güzelmiş. Hepsini birden alacağım. Al al al. Ay sığmadı. Burada işimiz bitti değil mi? Bitti. Zaten hiçbir şey almayacağız. Bay bay. Bay bay. Anne bize bunlardan al. Anne. Olmaz. Anne biz hallederiz o zaman. Al aldık. Öf, hayır çocuklar koyuyorsunuz. Yürüyün. Gidiyoruz. Yürüyün. Şu sandalyeleri de alacağım. Yürüyün. Evet çocuklar gelin. Ben de varım. Gelin bakalım. Hı, merhabalar. Merhabalar hepiniz. Evet. Bunlardan alalım anne. Nerede? Tamam. Tamam. Ben bunun sopasını istiyorum. Tamam. Aldık ya işte. Ben şöyle bir tane alalım çocuklara. Bence de. Zarar gelmez. Hayır, hayır. Onları görme, onları görme, onları görme, onları görme, onları görme. Hah, orada ne var? Bakım malzemesi mi? Ya tüh ya. Çok sevdim, çok sevdim. Hemen almak istiyorum şundan, bundan. Hmm, evet bundan alamadım. Neyse. Bundan, bundan. Ay! Görmez olaydı. Bir de bundan. Görmez olaydı. Şu ikisinden de. Görmez olaydı Allah. Allah'ım. Görmez olaydı. Görmez. Sen bana kör mü demek istiyorsun? Kör demek istemiyorum. Çok sinirliyim sana şu an. Sadece onu demek istiyorum. Yürü ikinci kata. Yürü.
Arkadaşlar. Evet, geldik sonunda. Haydi maşallah güzel. Ya. Kızımız ne giyiniyormuş acaba? Sakın. Sakın ha. Tamam. Aa, bak şu kıyafet yoktu ki. Öf. Sen de bir. Hayır. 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 Hayır, onları sakın ama sakın görme. Hayır. Onlar makyaj malzemeleri mi? Hı hı. Tamam, al al. Çok güzel makyaj malzemelerim. Ama bunun için paket lazım. Senin paketine kurban olayım ya. Ki. Kurban mı? Teşekkür ederim kurban kestiğin için. Su. Çocuklar inin siz de ananızın şeyini taşıyın. Ben ne kadar da çok zenginim, değil mi? Ha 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 ha, çok zenginsin. Renklerine bakacağım, ona göre alacağım. Beyaz da güzel, kırmızı da güzel. Siyah kötü. Lila çok güzel. Lila çok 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 güzel. Lilayı da alıyorum. Ve de turuncu. Hepsini alıyorum. Çocuklar tutun şunları, annenizin istediklerini. Anne, anne ya sen de ne kadar çok para harcamayı seviyorsun. İşte oğlum ben böyleyim. Severim. Sana ne ayrıca. Ay çok fazla şey alacaksın değil mi? Evet. Bir, bir tane daha poşet getir. İki tane olsa daha da uygun olur değil mi? Daha da. Verin. Siz bunu taşıyın çocuklar. Verin onları bana. Şu kremlerin hepsi. Ben işte böyleyim. Yedikten bu. Ve rujlar. Alamadım ya şu rujları da. Ve de kıyafetler. Hepsini alıyorum. Ne var? Tamam ya. Hadi. Çabuk ol da bari gidelim. Su. Tamam. Bitti işim. Artık Mi? Evet, eve. Hani ama kahvaltı. Ona da artık sen çıkarsın. Çıkmam. Neyse. Bedavaya kredi kartı. Wow, hemen alıyorum. Hemen alayım onu. Nerede? Bedavaya kredi kartı yok. Neyse. Bari gidelim.